Arkadaşlar. Ne diyecektim babacığım? Efendim babacığım? Ne diyeceğim babacığım? Efendim babacığım? Ne diyeceğim babacığım?
Babacığım, dinozorun nasıl tehlikeli olduğunu anlatıyordun ya bana, onu anlatsana.
Tamam. Arkadaşlar, şimdi size çok korkunç bir şey göstereceğim. Bakın işte burada. Birbirine savaş açacaklar şimdi. Ama dokunmayın, tehlikeli otomatik. Yani robot onlar. Hiç ellemeyin, elektrik çarpabilir. Bak şu. Bak şurada yazıyor. Şunu görüyor musunuz? Şu sarı şeyi.
Evet. İçeri girilmesi tehlikeliye yasaktır diyor, değil mi?
Elektrik çarpabilir. Bakın şu mesela daha korkunca benziyor. Ama biz şu anda dinozorlu parktayız. Bakın şimdi. Şu çiçekleri görüyor musunuz?